Merhaba arkadaşlar. Yegeda kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar enfes rahatlatıcı bir video çekeceğiz. Pop It Challenge arkadaşlar. Bunu turnuva gibi düşünün. Yanımda bu arada kuzenim Muhammed var. Merhaba Muhammed.
Merhaba.
De. Ay merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar Muhammed'in de arkadaşlar Muhammed Ali diye bir kanalı var. Abone olun, like atın onun kanalına ve beğenin. Arkadaşlar benim videomu da abone olup like atın, beğenin lütfen. Arkadaşlar şimdi bunu bir turnuva gibi düşünün arkadaşlar, Pop It Challenge'ı. En çok turu alan kazanıyor. Ayrıca arkadaşlar iki turdan oluşacak. İki, iki turu da alan kazanacak. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk olarak büyük Popit'ten başlıyoruz. Şunları kenara atalım. At şunları kenara.
Tamam, attım.
Evet arkadaşlar Popit'imiz şu şekilde.
Şunları şuraya koyuyoruz.
Bir dakika. Patladı bir tane.
Ne pat?
Arkadaşlar Popitler, Popit'imiz şu şekilde. Hadi başlayalım şimdi. Bir dakika dur. Başladı. Hadi patla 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 patla.
İlk ben bitirdim arkadaşlar.
Evet ilk Muhammed bitirdi. Ve ilk turu Muhammed aldı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar kalp popitlere geçtik.
Ee,
Hazır mısın? Dur. Bu benim olsun. Şimdi hadi başladı. Bitti. Ben kazandım bu turu. Bir dakika dur.
ama çok vardı ya.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle şunları hemen yapalım.
Devam edelim. Ke bunlar ne?
Şimdi devam edeceğiz. Şimdi bu kelebeği iki tarafta yapacağız. Hazır mısın?
Tamam.
Başladı. Bitti.
Bitti. İlk önce ben bitirmiştim.
Aa, ilk Muhammed bitirdi. O, bu turu Muhammed aldı arkadaşlar. Büyük bir hızla ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar yeşil popitlerle yapacağız. Hazır mısın? Başla. Oo, çok zor bunlar. Bunlar çok zor bastırılıyor arkadaşlar. En zor popit olabilir. En zorlayıcı tur bu.
Ben bitirdim. Bitirdim ben.
Evet arkadaşlar bu turu Muhammed aldı. Ve son olarak şu ikisi kaldı. Şimdi bak sen buraya gel. Burayı bitirdiğin, buraya kadar bitirdiğinde bitecek. Hadi başla. Şimdi arkadaşlar Muhammed tam bitti. Ben bitirdim. İlk ben bitirdim.
Ee?
Ah be. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Muhammed ah be.
Abi.
Şimdi kazandım bu turu. Ve arkadaşlar Muhammed bunlar aynı şekilde başladık arkadaşlar. Mor, bu sefer morunu yapıyoruz. Çok hızlı olmamız lazım. Oh. Hadi be, yenildim. Evet arkadaşlar kaç kaç oldu?
Evet. Şu takıldı ama bir şey olur mu? Şuradan takıldı ama.
Yok yok boş ver boş ver. Tamam. Şimdi ben kalbi yenmiştim.
Hı.
Bunu yenmiştim, bunu yenmiştim. Yani ben şu an üç puanım. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci tura geçelim.
İkinci tur. <laughs> İkinci tur.
İkinci turu. İkinci tura geçtik. Arkadaşlar. Şimdi ilk olarak yine büyükten başlıyoruz. Hazır mısın Muhammed? Başladı. Hadi şunu yapalım.
Oha oha.
<laughs> Oha oha deme videonun içinde. Videodayız.
Tamam, söylemene gerek yoktu. Aklım eriyor bunlar. Bitirdim. <laughs> Yendim yine. İkinci turda. Kaç oldu?
Kazanan sensin.
üç. Tamam bir dakika. Ee, dört sıfır olmuştu. dört sıfır oldu şimdi. Arkadaşlar bu arada ikinci turun içindeyiz. Hadi başla. Ben bitirdim.
Ben
İlk ben bitirdim. Şimdi beş sıfır oldu.
ne beş sıfır ya.
beş sıfır işte. Yani önceki turdakileri de sayıyoruz. Sen üç. Oo, dur bir dakika oğlum. Ne yapıyoruz ya?
<laughs>
Bir dur. Bir dakika dur bir. <laughs> Başlayacağız. Hazır mısın? Kalbimi alayım ben. Kalbim, kalbim. Evet başladı. Şimdi ooo, ben yenileceğim bu tur. Bu tur ben yenileceğim.
Bitti.
Oo, ucu ucuna yetişemedim. Al kalpleri o zaman. Evet arkadaşlar şimdi yeşildeyiz. Hazır mısın? Başla. Hadi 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 hadi. Hadi. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Bitti.
Bitti.
Bir iki ben bitirdim.
Eşitlik.
Bitirdim. İlk ben bitirdim.
Tamam o zaman ilk sen bitirdin galiba. Ama yok ben bitirdim. Ben bitirdim.
Yok ben. Bak en sonda böyleydi.
O zaman bu berabere bu araya gitti. Evet arkadaşlar son turumuz. Son turlarımız.
Bunu alan kazanıyor.
Hayır bunu alan kazanmıyor kazanmıyor.
Kazan. Ha tamam.
Şimdi başladı. Oo, hadi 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 hadi. Hadi hadi. Bitirdim. Ben kazandım. Şimdi son olarak mavi yapacağız arkadaşlar. Bu turu alan kazanıyor.
Ma.
Zaten ben öndeyim. Evet başladık. Çok güzel gidiyoruz.
Ben bitirdim.
Ve arkadaşlar ilk tur Muhammed üç almıştı.
Ben bitirdim.
Bu turda kaç aldın Muhammed? üç aldın değil mi? üç üç altı. Ben de üç aldım altı. Arkadaşlar berabere bitti.
Evet.
Üçüncü turu da yapıyoruz. Bir tur daha yapıyoruz.
Ya hayır yok yok.
Sen bu tur üç kere kazandın değil mi? Arkadaşlar şimdi bir daha yapıyoruz. Hazır mısın?
Bunu alan kazansın artık.
Hadi başla. Tamam arkadaşlar bunu alan kazanıyor. Bu final turu. Bunu alan kazanıyor. Bunu alan kazanıyor.
Bitti.
Ve Muhammed kazandı arkadaşlar.
Bitti.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben de seni tebrik ediyorum.
Yine de seni de tebrik yine de seni de tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, seni de tebrik ediyorum.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hı, görüşürüz.
Görüşürüz.